İsim soyisim alabilir miyim?
Yasemin Yılmaz Işık.
Ee, neler yaşandı burada?
Ocak üstünden elektrikle şahsı yaptılar.
Ne gibi zararlarınız var?
Difrizim gitti, pencerelerim çatlamış, boya, boya da gitti. Ocak üstü, davlumbaz, mini fırınım gitti, tabakların hepsi gitti. Yani bunları alacak gücümüz yok. Çok mağduruz. Biz yatıyorduk. Amcam geldi, amcamın gelin gelip bir şey cama vurdu, bir de beni kaldırdı. Yani o bana yardım, yardımcı oldu. Burada içeri geçtiğim zaman içerisi bayağı dumanlıydı. Yani geçemez hal, haldeydik. Çocukları çıkarıp o dumanı söndürmeye başladık. Yani kendi imkanlarımızla.
Sonra ne oldu?
Çıkarttıktan sonra da zaten keşfe gelindi. İtfaiye geldi, müdahale etti. Yani ateşi söndürdü. Bu olaydan dolayı çok mağduruz. Eşim yevmiyede çalışıyor. Dört çocuğum var. Yani eşyalar alacak paramız yok. Yetkililerden yardım bekliyoruz.